Yoksun bu kalbi yaksan sönmez kor gibi zalim.
Sen naneyi yedin. Sen naneyi yedin. Bekle.
Öyle nane yiyor.
Bekle sen.
Hasta olunca nane yiyor.
Sen ben sana bir troll yapayım da gol sen gününü. Bekle sen. Sen bir bekle.
Yarrağımı ye Icardi, yarrağımı.
Sen bir bekle.
İsmail sen de benim yarrağımı yala.
Ben bu maç bir trollümü yapayım da görün siz gününüzü.
Bede bede be bede bede be.
Rankınız bir düşsün de sonra yatağınıza gidip kafanızı koyun ağlayın. Sesle mi kanka?
Siz görürsünüz. Ben size eksi yazdıracağım. Siz eksi alacaksınız.
Reyna seni döverim ha.
Boku yiyeceksiniz.
Reyna seni döverim.
Sen bir sikim yapamazsın amına koydum.
Seni var ya şey yaparım görürsün. Ses Ses
Hiçbir şey yapamazsın. Engelli orospu evladı.
Sana şey.
Bozdular ya. İyi de gidiyorduk ya.
C'de düşman görüldü.
Selamünaleyküm.
B'de düşman
Panda şey
Dolduruyorum.
monitörüm şey oldu da takı yapısı geldim.
Patladım.
Takı yapısı.
Gizlice bakmak yok.
Vallahi patladım.
Şey yapacağım. Teki teki teki.
Helal lan Suriyeli.
Eyvallah eyvallah.
Bu be.
Ne diyorsun kanka?
<laughs> Nerelisin lan sen?
Sen benim en sevdiğim balon.
Kayseri Kayseri. Kayseri.
O iş bende.
Arap şeyler
Hadi be. Hadi be.
Bence bu Arap bize yalan söylüyor.
Kanka
Yalan. Yalan.
düzgün konuş lan.
Kayseri'nin neresindensin? Kayseri'nin neresin?
Kanka. Merkezde oturuyorum ya.
Spektra, Spectre.
Merkezde nerede oturuyorsun?
Şeyde, söyleyemem.
Savaşmayı gerek.
Nerede?
Söyleyemem oğlum beni bunu.
Oğlum söylesene, manyak mısın?
Oğlum döversin falan.
Ben de Kayseriliyim. Lan manyak mısın oğlum?
Oh kanka ya.
Ne görecekler ki?
Tekin tekin.
Sesleri basit.
Çamber.
Ha.
Tanta gel sen buraya E at.
Ha.
İlk bir kat. Ben de flat atayım.
Ha.
Sen niye böyle konuşuyorsun?
Vur.
Sen niye böyle konuşuyorsun?
Efendim?
Niye böyle konuşuyorsun?
Çanta şey
Niye böyle konuşuyorsun?
benim şey
<laughs>
öndeki dişlerimi çektiler.
Söyle.
Yamuktu.
Gözlerini kapatalım.
Gizlice bakmak yok.
Gel takacağım.
Of fena yedim lan.
Niye gülüyorsun lan? Salak. Sen de bir basına gelsin de gör gününü.
Ne görecekler ki? Spike A'da düştü.
<laughs> Gelmez gel.
Oğlum adam ağızda ya.
Gelmez.
Ağızda ya.
A'da düşman görüldü.
Silahım yok.
Cino.
Pompalı var, pompalı orada. Orada pompalı var.
Cino ben bu
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de ben
Gizlice bakmak yok.
Türkçeyi tam bilmiyorum. Biraz zor oluyor.
Birlik olma
Aslan nerelisin?
Ya kanka boş ver ya.
<laughs>
Oğlum ne olacak söyle ya. Vallahi dalga geçmiş.
Zorbalıyorlar kanka ya, ben nasıl yapayım?
Vallahi ben dalga geçmem haberin olsun.
Ben ondan.
Biri bunu alabilir mi?
Suriyeliyim.
Tamam bak biliyoruz zaten.
Gel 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 buraya. Türk müsün? O zaman yiyemezsin. Hadi hadi git hadi.
Suriyeliyim.
Chamber.
Biraz zor konuşuyorum. Her kelimeyi yapamıyorum, bir de heyecanlanıyorum biraz. Sat Dino. Dino satma satma.
B'de düşman gör.
Kaçın.
Sage trolleme Sage. Arka var.
Spike yerinde.
Kapı kapı kapı.
Temiz.
Kapıda var.
Geçtim resmen.
Arka var.
Senin
Arka var, arka var.
Tamam mı?
Geliyor tut.
Klove mal mısın?
Abi din Dino.
Tadek ya. Tadek ya. Hadi ya. Şey yapacağız.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Alalım kanka maçı ya.
Tamam oğlum sakin ol lan.
Lan kasıyorum.
Öndeyiz
Gözlerini
Lan kasıyorum.
Aldı aldı. Önünde yukarıda.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapsın kanka adamlar? Ne yapsın ne yapsın? Sana dişlerini vuracağım şimdi dişlerine.
Ya sen niye? Ne diyorsun ya? Kanka ya. Türkler var ya hepsi doba.
Ultim hazır. Belli.
Lan yere git lan.
Yapın da hepsini ezelim.
Lan bozma.
Doba ya. Hepsi doba. Çekil.
Sen kendi ülkene git, orada seni zorbalamazlar hadi. Hadi git kendi ülkene, orada seni zorbalamaz.
İsrail bir gelsin senin kafana vursun. İsrail.
Zorba değil zorba. Lan patladım ya.
İsrail gelecek senin ülkende kafasını
Ne görecekler?
Belki
sonra siz Suriye'ye geleceksiniz.
İşte lan İsmail.
Kabusa gömülün.
No kafana vururum. Chatten yazma.
Bir
Erkek sen konuş lan.
Adamlar mükemmel oldu.
Ne oldu?
Aferin lan.
Al işte öyle.
Abi bu ne ya? Ülkedeki herkes salak.
Türk kızı işte. Oğlum linç mi yemek istiyorsun sen? Bir daha alıyorsun lan köşede.
Ya kanka sen.
Sus, sus da sus da linç yeme abicim.
Ezin onları.
Ama kanka siz de obaladınız beni. Neyse dur ya.
Ben bir şey demedim.
Tamam sus sus. Şey yapacağız, bu maçı alacağız. Ne bokon lan?
<laughs> Oğlum çok değişik ya valla.
Ya kanka ne değişik ne değişik?
Madem oynamak istiyorsunuz.
<laughs> Oğlum salak mısın?
Oyun oynuyoruz ya, insan değil miyiz?
İnsansın oğlum, oyna oyun.
Tamam yani ben size bir şey yapmadım ki.
Kimse sana bir şey demiyor.
Gelin nasıl konuşuyorsun mal falan yapıyorsunuz bana ya.
Bize sana bir şey yapmadım. Yok oğlum sakin ol.
A'da düşman var.
Şurada vaysın.
Kapı var, kapı var, kapı var. Tam bırak da.
Dön oradan.
Benim dünyam ve onun için can alırım.
Kanka balgamım geldi, gidip geleceğim tuvalete.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Alo geldim.
Balgamın bu kadar kısa sürede mi attın?
Ben pes etmem.
Kanka şey zaten round başında hazırladım.
Oğlum sen tuvalet bilgisayarın yanında mı?
Kuma.
Spike A'da düştü.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Taktiksel oynayacağım.
Niye?
Sonra sus.
Arkada arkada.
Tek tabanca.
Ezik ezik ezik.
Bak.
Ezik.
Bak senin kafanı vururum ha.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ya Canber görmüyor musun adam bana ne diyor?
Biri bunu alabilir mi?
Sanki isteyerek şey yaptık ya. Bu Valorant'a da.
Oğlum adamı zorbalama lan.
Vallahi ya.
Jet.
Abi bu şey de öyle. Zed de öyle. Hepsi şey ya. Irkçı.
Jet kim?
Zed.
Jet öyle zaten. Jet zaten öyle.
Zed öyle bir de şey de ya. Bana laf atıyorlar.
Değil mi oğlum?
Dur dur.
Kim?
Bakın şimdi.
Ben bunları bir...
Seyirci, seyirci mi diyor?
Ben bu maç bir MVP olayım.
Görüş kısıtlanıyor.
MVP olayım görsünler. Değil mi?
Dolduruyorum.
Ben bu maç MVP olayım. Kafalarına sopaları yedikten sonra
Ne görecekler?
Artık ölü
kafalarını.
Biri öldü.
sayılır.
Seyit ben bu maç bir MVP olayım.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı.
Sen sonra adam ol yani.
Bir keresinde şey yapmıştım.
Sen var ki alamazsın. Ezik seni ezik ezik ezik.
Oğlum köpek niye köpek diyorsun ya?
Sus balon sus sus.
Abi bu sesi var ya, kafasına böyle yumrukları atacaksın. Patlayacak böyle. Yamulacak. Sen kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Hepsi orada hepsi orada. Hepsi 5A 5A 5A.
Kaç kaç.
Kaç kaç hepsi orada gel.
Hadi.
Bariyer kuruldu.
Abi repleyeceğim ya.
Gel biz C'ye gidelim hızlıca gel. Oğlum niye rapliyorsun, manyak mısın? Arkamızı kapatıyor işte. Bak C bomboş, gel buraya.
Kaç kaç. Kaç.
Lan geri zekalı.
Vurdum vurdum.
Vurdum. Ya. Daha var mı klasik tikine?
Var.
Beğenmedim ya.
Chamber'da var, çok güzel ondaki.
Chamber ne var ya?
Koş koş.
Bu Teyzenki şey ya, yamulmuş kullanmaktan.
Çok beğeniyorum.
Çok sıkıntı ya.
<laughs> Oğlum oha lan Asil çok güzel, sen nasıl sevmiyorsun?
Kanka o çok kullanmış ya. Yamulmuş artık ucu.
<laughs> O Suriyeli
Nasıl oluyor abi?
Çabalarını izlemek eğlenceli.
O Suriyeli
Hayır hayır, çok kullanmış diyorum, çok. Yamulmuş artık.
Ben de çok kullandım.
Seninkisi yamulmamış ama. Allah!
Spike
Bir de ses de verdi. Oh.
Ya tam heyecandan sağ tıka bastım ya. Ya ne diyorsun ya?
Nişan al ve ateş et.
Müslümanız biz.
Bu kadar basit aslında.
<laughs> Ne alaka?
Oğlum patlıyorum ya harbiden.
Spike C'de düştü.
Hadi.
Yardım yardım.
Lan klasiğim arkada kaldı. Klasiğim arkada kaldı. Tagi.
Oğlum sen ne çok konuşuyorsun ya.
Arkada kaldı.
52 Fade 52
Lan klasiğim yok. Bu silah.
Gitti o, gitti gitti.
Bıçak da git.
Lan silahım yok.
Silindi o.
Ha bu da ya.
Yerleştirildi.
C'de düşman görüldü.
Kol atsana bir kol at kol at. Reyna bir shoulder pick up bakayım.
Dur dur ya. Mal mısın? Ben
Bir at at. At bir geri.
Bu da var.
Bu benden ne istiyor ya?
Sanırım sana aşık oldum.
<laughs>
Ne?
Lan mal mısın?
Ulan ya.
Salak.
Müslümanız, Müslümanız biz.
Abi ben bunu... Ya sanki kusura bakma, ben böyle bir şey yapmadım.
Müslümanız sen nasıl aşık oldun?
Arkası var.
Mal mı ya? Arkada olalım mı çember?
Sage bana atar.
Bugün ışık gösterisi.
Ne?
Arkada olalım mı?
Anlamıyorum. Ha arkadaş olalım mı?
Evet.
Yeniden savaşa.
Oğlum takım arkadaşız işte, yeterli.
Hayır ya.
<laughs> Yeterli.
Oyunda arkası olalım gireriz.
Yeterli.
Ben zaten e-sporcuyum.
Ha tamam.
Siz TBMM'yi şikayet edeyim mi görün siz. Beyaz masa.
Nereye? Oo TBMM'yi de biliyor.
Beyaz masaya. Öğrendim ya. Ülkede şey ya.
Evet.
Suriyelilere şey var ya. Hak talepleri var. Maaş alıyoruz biz.
Düşmanlar C'de. Dolduruyorum.
C'de düşman var. Gözlerini kapatalım.
Lan oğlum adam geldi ya.
Tamam hallettik hepsini ya.
Tamam helal.
Kanka bunu şikayet edin, bu gitsin geri göndersinler onu.
Beni göndermezler ama seni gönderirler.
İyi ki ölmedim ya.
Ülkeden.
Artık ölü sayılır.
Kanka siz şey yap biliyor musunuz mu YouTube?
Yok biliyorum ben.
YouTube kanalı açacağım ya. YouTuber olacağım.
He. İsmi ne YouTube kanalı?
Daha açmadım da açmayı düşünüyorum ya.
Ne olacak?
Suri Pro Gamer, Suri Pro Gamer.
Şey videosu çekeceğim ya. A101'den BİM'den şey alacağım. Çikolataları alacağım. Kapatacağım. Sage sen hangi marka çikolatalar seviyorsun?
Sevmiyorum.
Bir şey yapacağız.
Çikolata sevilmez mi?
Senin için.
Suriye abur cuburları vs Türk abur cuburları.
Klove kaldım ya.
Spike yerleştirildi.
Tutun kanka, alacağım böyle.
Arasam.
Odin al Odin'i.
Abim bu eli aldı da.
Ne görecekler ki?
Sus lan.
Zavallı. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Ya süre kalmadı ya.
Ama alamayacağım. Olsun olsun kaç bari.
Koş koş, hayır hayır. Adamı vurayım.
Oğlum nereye koşuyor? Adam kaçmıştır ki.
Ya ya kanka ya.
İstanbul'da okuyordum ben. Şu anda orada değilim.
He. Ben de okulacağım inşallah ya.
İnşallah.
İlkokulda bıraktım ben. İnşallah okuyacağım ama ya. Düşünüyorum yani. Ya Sage ya, bu Sage vallahi bozuk.
Son 30 saniye.
Konuşuyorum bak.
Kanka niye zorbalıyorsunuz? Tamam ya, ben sustum. Bak.
Tamam sus, gerektiğinde konuş. Info ver.
Bak. Bir daha konuşmayacağım. Ama siz de beni kaybettiniz şu an.
Allah Allah.
Bir arkadaşınızı kaybettiniz.
<laughs>
Çember, ben seni sevmiştim de sen gerçekten zorbasın ya.
Oğlum ben sana düzgün davranıyorum, sen bana mal diyorsun.
Ya mal demedim ben sana ya.
Sen kaybettin.
Ben onu ortaya söyledim ya.
Dedin oğlum. Hadi lan oradan.
Ya benim ağzım böyle açık.
Dolduruyorum.
Ne yapayım ya?
Bizim sen bir arkadaş kaybettin. Sus.
Özür dilerim ya. Özür dilerim.
Ya. Bu da yine oynayamıyor ya. Bot.
Kafana vururum ha. Tut artık.
<laughs> Hani sen konuşmuyordun bir de? Hani konuşmuyordun?
Ya kanka takımda oynayalım diyorum ya.
Al be Reynam. Hadi öz Suriye'lim Reynam.
Dur reload yapıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi be, en sevdiğim Suriyeli kankim. Hadi.
Burada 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 gel.
Geldim. İşte bu kanka.
İşte bu be.
Gel de sana.
Suriye gücü.
<laughs> Keşke ülkende böyle savunsaydın.
Kanka ya. Sage vandal atsana ya. Ve vandal atsana ya.
Biri bunu alabilir mi?
<laughs>
Teşekkürler.
Eyvallah.
He.
Aa, barışmış Sage bununla.
Ne?
Şeyde küsmedim ben.
Sage barışmış.
Seninle küstüm salak.
Susun da maçı kazandırayım sana ya. Bok gibi oynuyor.
Gel bak kim daha iyi oynuyor, gel.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum abi. B geldi be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Ben sana çok sinir oldum ya. Git ya buradan, git ya, git ya.
Ne yapalım?
Olsa gitse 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 kata kata.
Biri bunu alabilir mi?
Demeyin boş boşuna. Bekleyip ölmeyin.
Hu.
Biri bunu alabilir mi?
Hadi sen git Suriye'yi kurtar burada.
Ne?
Teşekkürler.
Bir tane daha Suriye'yi kurtar hadi.
Çember ben satsam küser misin bana?
Yok, satmayacaksın.
Küser misin Çember?
Ezik sen.
Mallar niye berabere veriyorsunuz ya?
Ya.
Kanka ben troll videosu çektim.
Ya.
Gogo 025 abone olun. Dur dur.
Değil.
Biz bir video çektik şaka kamerası.
Abi yok.
Aynen öyle.
Lan nasıl yapıyorsun sen onu ya?
Şey YouTube atabilir miyiz?
Yetenek.
At abi. Sıkıntı yok.
Tamam.
Videonun kanalımızda paylaşılmasına izin veriyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Gir kanıma, hani mekanı sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle, gir kanıma.